Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok lezzetli, muhteşem kokusu ve görüntüsüyle portakallı kurabiyeler yaptım. Şimdi iç dokusuna bakalım. Buyurun. İçinde portakal kabuklarının rendesi var. Gerçekten muhteşem görünüyorlar. Portakallı kurabiyelerimi hazırlayayım servis ve sunumum için. Gerçekten görüntü de muhteşem oldu. Hemen deneyin bence. Hiç pişman olmayacaksınız. Portakalı tam mevsiminde değerlendirmek lazım. Şu görüntüye bakın, muhteşem oldu. Şimdi çayımı da doldurayım. O zaman bize afiyet olsun. Portakallı kurabiyemizin yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi iki tane yumurtamızı kıralım. Yumurtamı kırdım. Şimdi üzerine yarım su bardağı şekerim var. Onu döküyorum. Biraz karıştırıyoruz. Çırpma telimizle çırpalım biraz. Şimdi görünüşüyle de, kokusuyla da, tadıyla da muhteşem bir kurabiye yapacağız. Evin içerisine mis gibi portakal kabuğunun kokusu gelecek. Gerçekten nefis oluyor. Portakal, limon, bu tarz kurabiyelerin, keklerin içerisinde. Şimdi yarım çay bardağı yağım var. Onu döküyorum. Birazcık daha çırpıyorum. Ben bir tane portakal kullandım. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim içerisine. Şimdi, e, benim portakalımdan bu kadar portakal suyu çıktı. Siz isterseniz, yani portakalınızdan daha az çıkarsa suyu, bir tane daha, e, portakal sıkabilirsiniz. Ama bu bir çay bardağının yarısından biraz fazla gelir herhalde. Bir, bir tane portakaldan bu şekilde çıktı benim. Şimdi vanilyasını ve kabartma tozunu da atıyorum. İçerisine üç, üç buçuk bardak civarında bir un kullanacağım. Tabii unun, e, malzemesine göre, markasına göre biraz farklılık olabiliyor ölçüsünde. Şimdi döküyorum ben. Burada üç su bardağı un var.
Dediğim gibi siz ununuzun markasına göre değişebilir. Ona göre ölçüsünü ayarlarsınız. Yavaş yavaş döküyorum. Lütfen e, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuzda oradaki zili açarsanız eğer size yaptığım videolar direkt bildirim olarak gelir ve ilk siz öğrenmiş olursunuz. Elimdeki çırpıcıyı bıraktım artık. Yavaş yavaş elimle kıvamını ayarlayacağım. Çok az unum kaldı. Onu da yavaş yavaş ekleyeceğim ve toparlayacağım. Hamur biraz yapışkan. O yüzden unu çok fazla atmayın. Yani ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam etmek gerekiyor. Birazcık daha atalım. Yoğuralım. Hamurumuzu iyice toparladım artık. Rengi de çok güzel oldu.
Evet.
Portakal kabukları da görünmeye başladı içinde. Hamurumuzu iyice toparlayalım ve artık şekil verme kısmına geçiş yapabiliriz. Bu şekilde hamurumuz. Çok ele yapışmayan, böyle yumuşak, çok sert olmayan bir hamur elde ediyoruz. Şimdi fırın tepsimizi alalım. Fırın tepsimize pişirme kağıdımızı serdik. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde hamurları alıyoruz ve bunu yuvarlak yapıyoruz. Kurabiyemizin e, o görüntüsünü verebilmek için üzerine pudra şekeri bulayacağız. Ve pudra şekerini iyice bulamamız gerekiyor. O çatlak görüntüsünü verebilmek için bu şekilde iyice pudra şekerini buluyoruz. Diğerlerini de yapalım. Bul anneciğim her tarafına güzelce.
Senin kurabiyelerin daha lezzetli olur. Senin ellerin değdiği için birazcık küçük olmuş ama seninki.
Küçük yapan küçük yapar.
<laughs> Küçük olan küçük yapar diyecekti sanırım.
Evet.
Sen kendine göre yapıyorsun yani kurabiyelerini.
Evet.
Tamam bakalım. Hadi diğerlerine de yap. İyice buluyoruz o çatlak görüntüsünü verebilmek için. İloş'un kurabiyeleri biraz minik oldu. Kendi gibi minik minik kurabiyeler yaptı o da. İloş benim kızım. İlay Sema beş buçuk yaşında. O da bu tarz kurabiyeler, kekler yapmayı çok seviyor. Biz birlikte yapıyoruz genelde bu tarz şeyleri.
Evet.
İyice bul anneciğim. Diğerlerini de yapalım. Kurabiyelerim hazır, hazır artık. Kurabiyelerim bitti. Ee, ama tekrar o çatlak görüntüsünü iyi verebilmek için fırına atmadan önce pudra şekerini tekrar buluyorum. O görüntünün güzel olması için, çünkü ben, e, yaparken ilk yaptıklarım biraz pudra şekerini emdi. O yüzden hızlı bir şekilde tekrar buluyorum pudra şekerini. Görüntüsünün güzel olmasını istiyorum. Çok basit, gerçekten çok pratik bir tarif. Malzemesi de az. İnanın on dakika içerisinde yapılabilecek bir tarif. Tam mevsimindeyken portakaldan yararlanmak lazım. Bu arada, e, videolarımın arasında portakallı ve yoğurtlu kekim var. O portakallı kekimi de mutlaka izleyin derim. Gerçekten o da çok güzel oldu. Tadı da muhteşem oluyor. Muhakkak onu da deneyin derim. Az olanları buladım iyice. Pudra şekerinin ölçüsünü vermiyorum. Yani bir üç, üç buçuk yemek kaşığı kadar vardır. Yani siz, e, hamurunuza göre pudra şekerini ayarlayabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum artık kurabiyelerimi. Kurabiyelerim pişti şu an. Çok güzel oldular. Gerçekten nefis görünüyorlar. Ve buram buram portakal kokusu sardı mutfağımı. Harika oldu. Mutlaka deneyin. Bu kadar basit bir tarif olamaz. Hem lezzeti hem görüntüsü hem de kokusu muhteşem bir kurabiye.
Çok da pratik, hemen yapılıyor. Çayınızı koyduğunuzda hemen yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.